Sen öyle güzel gittin ki benden. Dur diyemedim. Yani öyle güzel hazırladın ki beni ve öyle güzel süsledin ki yüreğini. Söyleyecek tek bir söz bile bırakmadın. Hatırlıyor musun bir anda yüzüne düşen öfke nöbetlerini? Bir sevincin tam ortasında çizdiği resmi sana gösteren bir çocuğun elindeki kağıdı yırtar gibi bir anda yırtıp attın gülüşlerimi. Ben biliyordum. Ve sen bunu bildiğimi bilmediğin için hep yalancı kederler çaldın yüzüme. Ah insanoğlu işte. Nasıl da unutuyoruz çiğ süt emdiğimizi. Ve nasıl bir aptallık ki yapmacık halleri bir tek biz görürüz sanıyoruz. Oysa azıcık düşünsen, çok değil ya, azıcık kafa yorsan, ayağındaki küçük parmağın titreyişini bilen insan, senin çoktan gittiğini bilmez mi? Her gün kokunu soluyan bir nefes, kokuna değmiş bir rüzgarı hissetmez mi? Gidiyorum bile diyemedin bak. Hani dağlar devirir dediğin yüreğin, ihanetin karasına bürünmeden gitmeyi de bilemedi. Sen öyle güzel gittin ki, öyle güzel öldürdün ki kendini. Yasını tutacağım bir hatıra bile bırakmadın bana. Şimdi hiçbir hükmün yok bende. Hiç olmadın gibi. Ömrümde birkaç yıllık yoğun bakım odası, birkaç yıllık bitkisel hayat. Varlığın, hepsi, hepsi bu kadar.